Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün farklı bir montajın sonundan selamlar. Buranın peteklerini ve kombisini biz takmadık arkadaşlar. Şöyle müşterimiz tanıdıktır. Komple evin dekorasyonunu bir mimarla anlaşmış. Mimarın kendi tesisatçıları işte çekmişlerdir. Biz sadece doğalgaz borularını ve proje işlemini yapacağız burada. Doğalgaz borularımızı çektik. Mutfak içi ocak hattımızı falan sizin için Atron Condense 20 kW cihazın şöyle göstereyim arkadaşlar. İç dizaynını çekmek için kombimizin içini açtım. Demir döküm. Evet. Demir döküm Atron Condense 20 kW yarı yoğuşmalı bir cihazdır. Grundfos diye işte pompası var. Sıcak su türbünü sarı pirincin olduğu yerde, soketin girdiği yer. 3 yollusu kompozit plastik arkadaşlar. 3 yollu motoru. Ortada gaz valfimiz var. Arkada plaka eşanjörümüzü görüyorsunuz. Şöyle kombinin kazanı dediğimiz fan. Konveksiyel cihazlara benziyor arkadaşlar. Şöyle eski, yani yarı yoğuşmalı, yani yoğuşmalı demeye bir şahit ister. Bilginiz olsun. Tam yoğuşmalı cihaz değildir. Zaten bilen bilir. Atron Condense yarı yoğuşmalı kombinin iç tasarımı, dizaynı. Ankara'da bu tarz işlerinizde kombi, tesisat, proje gibi işlerinize kesinlikle bizden de teklif ve fiyat almadan karar vermeyin. Telefon numaram videolarımın altında vardır. WhatsApp'tan resim, video göndererek teklif ve fiyat alabilirsiniz. Ankara, abla neydi mahalle?
Çankaya Sancak Mahallesi.
Çankaya Sancak Mahallesi'nden herkese, tüm dünyaya selamlar, saygılar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi Atron Condense 20 kW, Atron Condens'in iç tasarımı, dizaynı böyle arkadaşlar. Almak isterseniz, karar verirseniz şöyle yandan da çekeyim. Ebatı bayağı küçükmüş kombinin. Herkese iyi günler diliyorum. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.